Pardon. Pardon.
Geliyor mu?
Geldi.
Büyükşehir sorunları var, köylerin sorunları var. Malum biliyorsun bir tanesine. Evet, Aziz Başkan, Aziz Kocaoğlu çok geldi döneminde, çok ziyaret oldu. Olay olarak
Başkanım karşıda bekliyor. Merhaba başkanım, nasılsınız? Merhabalar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alalım.
Bugün e, yerel seçimlere günler kala C H P Büyükşehir, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Cemil Tugay'ı ağırlamanın gururu ve keyfi bugün heyecanını yaşıyoruz. Hoş geldiniz hepiniz. Bizler e, KESİAD ailesi olarak her fırsatta e, geleceği için, ülkemizin geleceği için cesur adımlar atmaya hazır olan, e, bizi değişim için, Türkiye'de değişime öncülük etmeye hazır olan herkese, bütün liderlere kapımızın açık olduğunu her fırsatta dile getiriyoruz.
Ee, İnşallah önümüzdeki pazar günü otuz birinde e, İzmirliler beni belediye başkanı seçer. Ve ondan sonra da ben o görevi aldıktan sonra bu duygu ve düşünceyle e, böyle biraz hakikaten bütün İzmir'i kucaklama şeyiyle, hissiyatıyla e, hayalimdeki o iyileşmeyi, kalkınmayı, daha da mutlu insanların yaşadığı bir şehir haline İzmir'i getirmeyi başarabilirim. Buradaki şey şu, yani şimdi İzmir'de belediyecilikten bahsedeceğimiz zaman genelde şunları hep konuşarak başlıyoruz işte. Bazıları hemen şu kadar battı çıktı yapacağım falan diye başlıyor konuşmaya. Yani İzmir battı çıktı tamam yapın da battı çıktığıyla ifade edebileceğiniz bir kent değil yani, böyle bir şey değil. Yani e, bir kere hani bütününe baktığımız zaman e, illa şehircilik, illa insan yaşamı açısından göreceksek şu ayrımı yapmamız lazım. dört buçuk milyon civarında insanın yaşadığı bir şehiriz. E, bu insanların üç milyonu metropolde Körfez çevresinde, Körfez'in çevresinde yerleşmiş, sıkışık bir yaşama sahip insanlar. Ama bunun dışında kocaman bir alan var. Orada bir buçuk milyon insan yaşıyor. E, buraya biraz kırsal alan diyebiliriz. E, ama İzmir'in aslında fabrikası, üretim alanı, e, İzmir'in ekonomisi, İzmir'i İzmir yapan şey orada. Yani metropolü seviyoruz, körfez kenarını, deniz kenarını e, seviyoruz. Orada çok canlı bir sosyal yaşam var, doğru. Ama İzmir'i besleyen şeyler var, damarlar var. İşte Kemalpaşa da öyle yerlerden birisi. Tarımıyla ve sanayisiyle.
Ben şimdi bu e, şeyi, dağılımı daha sağlıklı bir şekilde reorganize etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kendi e, proje sunumumuzda bunu anlatmaya çalıştım. İnsanlarımızın çok acilen müdahale edilmesini istediği problemleri var. E, bunlar için ilk altı aylık süreyi verdim ve bu ilk altı ayda yapacaklarımız dedim. Neler? İşte temizlikten çok şikayet ediliyor. Yolların problemli olmasından çok şikayet ediliyor. Trafik sıkışıklığından, toplu ulaşımla ilgili bazı sıkıntılardan. Bunlarla ilgili acil e, hareket, yani hızlıca eylem planları ortaya koymamız gereken durumlar var. Bunları yapacağız. Çok zor değil. İnan zor değil. Zor olan şehri rekonstrükte etmek. Ben plastik ve rekonstrüktif cerrahım. Yani bana böyle estetisyen falan diyenler var ya. <laughs> Estetisyen değilim ben. Plastik ve rekonstrüktif cerrahım. Rekonstrüksiyon yeniden yapmak demek. Rekonstrükte etmek, yeniden yapmak demek. Şehri yeniden yapmamız lazım. Ee, bir plastik ve rekonstrüktif cerraha bu iş eğer kısmet olduysa ve bu bensem ne mutlu bana. Ki Türkiye'nin ilk belediye başkanı olan plastik cerrahıyım ben. Ee, İzmir'in de olursam ikinci doktor belediye başkanı olacağım. Aynı zamanda otuz beşinci belediye başkanı da oluyor bu dönem belediye başkanı olacak kişi. O da ayrı bir onur.